Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Şimdi sizinle yeni bir oyun oynayalım mı?
Evet. Biliyor musunuz biz bunu bir kere bizim okulda oynamıştık.
<laughs> İyi yaşa Metehan. Hapşırdın mı sen?
Evet. Evet.
Tamam, şimdi sandalyenin e, yanına geçin. Başlayalım. Bir, iki, üç. Üstünde.
Çıksın.
Altında. Altında, altında. Önünde. Arkasında. Yanında. Önünde. Altında. Altına gireceksiniz. Altında dedim.
Girdim ben.
<laughs> Mete sen de diğer sandalyenin altına. Mete. Diğer sandalyenin altına gireceksin Mete.
O tamam.
Hadi Mete, hadi Mete. Üstünde.
Ay kadın.
Arkasında.
Arkası arkası altı değil arkası. Ben arkada gelsin zaten.
Arkası. Mete değiştirdi oyunu. Yanında. Yetti mi? Tamam mıdır?
Yetmedi.
Devam mı? Evet. Önünde. Arkasında. Yanında. Üstünde. Altında. Teşekkürler. Merhaba Miray.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Neresi?
Niloya mı izliyorsunuz? Hadi şimdi eşyaların İngilizcelerini öğrenmek için sticker yapıştıralım, olur mu? Bana yardımcı olur musun? Hadi başlayalım. Önce kapının İngilizcesini yapıştıralım. Al bakalım buradan kapının İngilizcesini.
Aa,
Mete de geldi. Mete yapıştır kapıya. Hadi kapıya yapıştıralım.
burası.
Bakalım neymiş kapının İngilizcesi. Door.
Bana da.
Şimdi odamızda başka ne var? Masanın üzerinde mum var. Mumu yapıştıralım mı?
Evet.
Hadi yapıştıralım bakalım.
Nerede bulacağım?
Yapıştır bakalım.
Yapıştırayım.
Şuraya yapıştırabilirsin, şuraya. Evet Miraycığım, devam ediyoruz. Bakalım sırada ne var? Getir bakalım.
Sırada
Sırada masa var. Hadi masayı yapıştıralım bakalım.
table.
Table. Hadi yapıştıralım.
Yapıştır bak burada. Burada mı?
Burada burada. Burada.
Çıkar bakalım en üsttekini.
Da. Çıkamıyorum.
Miray yardım etsin.
Burada mı?
Yapıştır bakalım. Tamam. Miraycığım sırada ne var? Bakalım.
Ee,
Evet, sırada sandalye var. Sandalyenin İngilizcesi neymiş? Chair.
çi.
Hadi yapıştır bakalım sandalyeyi. Evet Miraycığım, televizyonla devam ediyoruz. Al bakalım. Yapıştıralım televizyonun kenarına.
Aa?
Neymiş İngilizcesi?
Aha. Ne? Television.
Television.
Ben şu diye televizyon yapıştı.
Yapıştır bakalım televizyonu. Miraycığım biz de e, çiçeği yapıştıralım. Çiçek neymiş? Flower. Bu çiçeği yapıştırabilirsin.
Flower. Hmm. Burasını mı yapıştırsam?
Bak şurasına yapıştır, görünsün.
Burası. Neresine?
Miraycığım koltukta devam edelim.
Koltuk.
Neymiş koltuğun İngilizcesi?
Hmm.
Yapıştır bakalım koltuğa. Şurasına, koltuğun şurasına yapıştırabiliriz. Yapıştır bakalım Mete. Mete yapıştırma işleri Mete'de. Bakalım neymiş İngilizcesi? Çek eline.
Maloney.
Armchair.
Armchair.
Armchair. Şimdi sıra aynada. Aynaya yapıştıracağız. Getir bakalım.
Ayna ne?
Mirror.
Mirror.
Ben yardımcı olayım sana. Evet, sırada perde var. Perdeye yapıştıralım.
Ben, ben. Perde ve yapıştırsın gel.
Curtain. Hadi yapıştır bakalım.
Anne beni götürür müsün anne?
Kalk bakalım. Kalk bakalım hadi. Perdemizi yapıştır.
Düştü. Düştü ol.
Hadi bakalım.
Anne.
Yapıştırdık mı? Tamam. Şimdi sehpaları yapıştıralım. Gelin bakalım.
Seha.
Sehpa. Coffee table.
Komik.
Yapıştır bakalım sehpaya. Yapıştır. Üstüne yapıştırabilirsin.
Anne yapıştı.
Tamam. Sırada halı var.
Halı.
Halı. Carpet.
Carpet.
Altına da yapıştırabilirsin. Üstüne de. Şu köşesine yapıştır istersen.
Şöyle.
Tam ortaya yapıştırma. Köşeye yapıştır.
Şuraya yapıştır.
Evet. Şimdi duvar. Duvarın İngilizcesi neymiş? Bakalım. Yapıştır bakalım duvara.
Yuval.
Wall.
Wow.
Yapıştır bakalım.
Yuval.
Evet. Şimdi lambanın İngilizcesini öğreniyoruz.
Lamba.
Lamp.
Lam.
Ona ben yardımcı olayım isterseniz.
Ben.
Siz lambaya yapıştıramazsınız çünkü.
Ben. Ay, nasıl istiyorum ben.
Ver bakalım. Ver bakalım, ben yardımcı olayım.
Buraya yapıştıramaz. Ay.
Boyumuz yetişmiyor, ver ben yapıştırayım.
Anne beni kaldırır mısın? Anne biz tak, anne biz, biz takamadık, sen taktın.
Evet, lambayı da yapıştırdık. Evet, siz takamadınız, ben taktım. Şimdi kelebek.
Ben.
Kelebeği de takamazsınız büyük ihtimalle. Ben takayım duvarda kelebekler. Takalım mı?
Ben. Ben. Ben takacağım.
Nasıl takacaksın sen?
Tak. Ben kaldır sen.
Tamam, sandalyeye çık o zaman. Ben şu an çekiyorum, kaldıramam seni. Çık sandalyeye, çık vereyim.
Tamam ver.
Yetişebilecek misin kelebeğe?
Evet.
Dikkatli tak, düşürme kelebeği, tamam mı?
Tamam ver. Anne nasıl olacak?
Dur bakalım. Tamam, tamam. Teşekkür ederiz. Şimdi kumanda.
Anne nasıl olacak?
Kumanda. Kumandayı getirelim. Masanın üzerinde. Getir bakalım kumandayı. Arkasına yapıştıralım.
Burası.
Uzaktan kumanda.
Uzaktan kumanda değil.
Remote control.
Uzaktan kumanda değil ki.
O uzaktan kumanda onun ismi. Evet, başka neyimiz kaldı? Büfe, konsol, yani şuradaki dolap. Dresser. Yapıştır bakalım.
Buradaki.
Evet, oraya yapıştırabilirsin.